Evlenmek kadar boşanmak da doğal olan bir süreç. Ancak nedense bizim coğrafyamızda bir kadın evlendiği zaman ömür boyu evli kalacakmış gibi yetiştiriliyor. Aslında bu birazcık toplumsal cinsiyet eşitsizliğine de dayanıyor. Çünkü kadınlara işte belirli bir yaşa geldiğinde mutlaka evlenmesi gerektiği, çocuk doğurması gerektiği gibi bir takım söylemlerle büyütülüyoruz. Oysa ki her kadın evlenmek zorunda değil. Kiminle evleneceğimize, kaç çocuk doğuracağımıza, evlendikten sonra o evliliği sürdüreceğimize dair kendi özgür fikirlerimizin dışında genellikle toplum tarafından, aile tarafından bize dayatılıyor bunlar. Dolayısıyla da şu andaki iktidar da bir gecede İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırdı biliyorsunuz. Daha sonra İstanbul Sözleşmesi'ne atıfta bulunarak kanunlaştırılan 62-84 kadına yönelik şiddetle mücadele yasasını kaldırmak istiyor. Artı nafakayla ilgili bir takım yalan yanlış söylemler ortada dolanıyor. Mesela süresiz nafaka ödeniyor gibi bir söylem var. Hatta bir gece evleniyor, 3 ay evli kalıyor, ömür boyu nafaka alıyor. Oysa ki böyle bir şey yok. Nafaka dediğimiz olay kadının durumu iyileştirildiği zaman bu işe girebilir, evlenebilir, durumu daha iyiye gidebilir. Böyle olduğu zaman zaten otomatik olarak nafaka kesiliyor. Fakat bu söylemler büyük bir algı yaratıyor. Kadın hareketinin mücadelesiyle, feministlerin, aktivistlerin, LGBT bireylerin mücadelesiyle birçok kazanımlar elde edildi. Bu kazanımları içerisinde biliyorsunuz, hatırlarsanız 2002'den itibaren aile arasında edinilmiş malların paylaşımı söz konusu. Artı bunun dışında evin reisi biliyorsunuz hani kaldırıldı. Bir takım kazanımlar elde edildi. Ancak şu anda tekrar geri başa dönüyoruz. Bu kazanımlar elimizden alındığı gibi alınmaya çalışılıyor. Özellikle de bu yeni hükümet ve ortakları nafaka konusunda medeni yasada bir takım değişiklikler yapmak istiyor. Buradaki amaç da kadını istihdamdan, siyasetten, sendikadan, sosyal hayattan uzak tutarak eve kapatmanın yollarını arıyor. Dolayısıyla da bu çalıştaylar yapılıyor. Ama bu çalıştaylarla ilgili yanlış bildirimler de yapılıyor. O nedenle biz kadınlar olarak her zaman bunun karşısında olacağız, mücadele etmeye devam edeceğiz. Bizim taleplerimiz şu, özellikle de bu ayrımcılığa karşı, eşitsizliğe karşı bir takım tedbirlerin alınması. Bunlardan bir tanesi, son yıllarda çok yaşıyoruz bunu, kadının yoksulluğu ve adalete erişim. Dolayısıyla da biz bu alanda kadınların Yoksulluğunun giderilmesi için, istihdamda yer alabilmesi için devlet tarafından çocuklarını bırakabilecekleri bir kreş, yaşlılarını bırakabilecekleri yaşlı evleri, engellilerini bırakabilecekleri bir engelli merkezi, kadını sosyalleştirecek tüm bu şeylerin yapılmasını istiyoruz. Kurum tarafından kadını istihdama katacak bu kolaylaştırıcı kurumların yapılmasını istiyoruz. İstanbul Sözleşmesi özellikle de İstanbul'da imzalanmıştı biliyorsunuz 2014 yılında. Gerçekten kadına yönelik şiddette, aile içi şiddette koruyucu ve önleyici tedbirleri olan çok güzel bir uluslararası sözleşmeydi. Bu sözleşmenin tekrar kabulünü istiyoruz. 62-84'e dokunulmasını istiyoruz. Artı medeni yasaya, Türk Ceza Yasası'na eksikleri var. Biz hatta kadın hareketi olarak bu eksikleri tamamlamak için de mücadele ediyoruz. Fakat bu alınan haklarımızın, aldığımız haklarımızın elinden alınmaması için eksik kalan açıklıklar için de mücadele etmeye devam edeceğiz. Evlilikle ilgili bu şeyinden, söyleminden vazgeçsin artık devlet. Herkes evlenmek zorunda değil. Özellikle de bu ekonomik şartlarda. Şimdi yeni bir kredi çıkarmış biliyorsunuz. 18-27 yaş arasında. Burada devlet aslında bize kaç yaşına kadar evlenmemiz gerektiğini de vurguluyor. Yıllarca 3 çocuk diye kaç çocuk yapacağımızı vurguladı. Onun dışında mutlaka evlenenlere kredi vereceği başka kredilerde önceden biliyorsunuz cehiz gibi falan. Bunları söyledi. Devlet bu söylemlerinden vazgeçsin. Bunun yerine bence kadına yönelik şiddetle ilgili evlensinler diyor ama aile içi şiddetin önüne geçebilmesi için lütfen yasaları uygulasın. Yasaları uygulasınlar. Belki o zaman kadına yönelik şiddetle mücadelede bir adım atmış olurlar. Biz yıllarca yaptığımızı yapacağız. 90'lı yıllardan beri kadın hareketi, feministler, LGBT örgütleri, özellikle de geçmişe baktığımızda ta 87'lerde dayağa karşı biliyorsunuz kampanya, Mor İğne kampanyası, medeni yasayla ilgili, Türk Ceza Yasası'yla ilgili biz yıllarca alanda yürüyüşlerimizi yaptık. Kadın mücadelesi için mahallelerde, kamularda, kamuda, mahallede, sokakta, okullarda farkındalık eğitimleri yaptık. Yine yapmaya devam edeceğiz. Özellikle de kadına yönelik şiddetle ilgili, aile içi şiddetle ilgili yapmaya devam edeceğiz. Alanda da biliyorsunuz birçok kadın hareketinin mücadelesiyle ve imza kampanyalarıyla biz yasaların geçmesini engelledik. O yüzden biz buna devam edeceğiz.